Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan peynirli rulo çıtır börek paylaşacağım. Tereyağımızı cezveye koyduk, eritiyoruz. Böreğimizin sosu için eriyen tereyağımızı borcama döküyoruz. Bir su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı su, 1 fincan sirke, 1 tatlı kaşığı karbonat koyup karıştırıyoruz sosumuzu. Ortadan ikiye kesmiş olduğumuz yufkamızı sosluyoruz. Her yerine yayılması için fırça yardımıyla sürüyoruz. Sosladığımız yufkanın üzerine bir yemek kaşığı unu serpiştiriyoruz. Yufkamızın geniş kısmına peynirimizi yerleştiriyoruz. Sonra uçlarını şöyle kapatıyoruz ve rulo şeklini veriyoruz. İnce ve sıkı sarılacak. Sardıktan sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Rulo şeklini verdiğimiz çıtır böreklerimizi tepsi dolana kadar dizdik. Böreklerimizin üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sürdüğümüz böreklerimizin üzerine çörek otu serpiştiriyoruz. Çörek otu da serpiştirilmiş olduğumuz böreğimize önceden ısıtmış olduğumuz 190 derecelik fırına veriyoruz. Böreğimiz pişti, fırından çıkardık, soğumaya bırakacağız. Dinlendirip dilimlediğimiz böreğimiz servise hazır. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz.